Ahmet Kekeç, Kemal Bey'e kolay Dersim soruları. Kaçırmışım. Kemal Bey kendisini ziyarete giden romantik gazeteciye dehşetli Dersim açıklamalarında bulunmuş. C H P'nin değil devletin özür dilemesi gerektiğini söylemiş. Ben de önce vicdanında yanıtlaması şartıyla, yani dileğiyle bazı kolay Dersim soruları hazırladım. Kendisini şöyle alalım. Kemal Bey, Dersim'de ne oldu? Dersimli bir yurttaş olarak yaşanan müessif hadiseye ilişkin bize ne söylemek istersiniz? Bir dedenizin idam edildiğini duymuştuk. Dersim'deki katliama ilişkin dönemin emniyet müdürlerinden İhsan Sabri Çağlayangil'le bir röportaj yapmıştınız. Gazeteciliğe heves ettiğiniz günlerdi. İnsanın vicdanını kanatan ayrıntılar nakletmişti Çağlayangil. Türkiye Dersim'de yaşananları büyük ölçüde o röportajdan öğrenmişti. Ne oldu o röportaja? Niçin metnin tamamına ulaşamıyoruz? Bir beyanatınızda röportajın ses kayıtlarını gazeteci Soner Yalçın'a emanet ettiğinizi söylüyordunuz. Soner Bey niçin faş etmiyor o kayıtları? Kaya gibi adam diye taltif ettiğiniz gazeteci arkadaşınız niçin kaçırıyor o bilgileri bizden? Dersim hassasiyetiniz malum. Onur Öymen'in o talihsiz bırakın analar ağlasın çıkışına en büyük tepki sizden gelmişti. Hesabı sorulmalı filan gibi laflar ediyordunuz. Genel başkan seçilir seçilmez Dersim'i gündeminizden düşürdünüz. Niçin? Milletvekili arkadaşınız, aynı zamanda akrabanız oluyor galiba, Hüseyin Aygün, Seyit Rıza'ya iade-i itibar için bir yasa teklifi hazırladığından söz ediyordu. Siz şimdi sırası değil diyerek püskürttünüz. Aynı zamanda Dersim meselesinin parti içinde konuşulmasına yasak getirdiniz. Niçin? Aynı Hüseyin Aygün bir süre sonra Dersim isminin iadesi için bir yasa teklifi hazırladığını bildirdi. Yine püskürttünüz. Niçin? Dersim konusunda devletin özür dilemesi gerektiğini söylüyorsunuz. Devletin başındaki kişi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bilebildiğim kadarıyla bir özür açıklaması yaptı. Benzeri bir açıklamayı Başbakan Davutoğlu da yaptı. O dönemde devlet C H P olduğuna göre siz hissenize düşen açıklamayı ne zaman yapacaksınız? Bir gazeteciye, yani bu satırların yazarına telefonda Dersim'de yaşananların devrimin tarihsel meşruiyeti çerçevesinde olağan karşılanması gerektiğini söylemiştiniz. Hala böyle mi düşünüyorsunuz? Devrim her türlü şiddeti meşrulaştırır mı? Dersim'de olup bitenleri olağan karşılayacaksak, niçin Çağlayangil'le röportaj yaptınız, niçin yaşanan müessif hadiseyi gündemimize taşımak için cansiperane mücadele verdiniz ve şimdi niçin kaçakları oynuyorsunuz? Karaalioğlu Cömert Ocak'tan. Üçü de yakın arkadaşımdır. Üçüyle de aynı gazetelerde çalıştık, aynı mecralarda eğleştik. Üçünün de kendisine emanet edilen sözü namusu gibi koruduğuna şehadet ederim.
Bazı arsız soytarıların internet mecralarında pişirdikleri dedikodulara bakmayın. Namuslu, şerefli ve vicdanlı insanlardır. Dahası kıymetli insanlardır. Sağda solda gezdirilen ve gerçekle alakası bulunmayan bilgiler kıymetlerinden bir şey eksiltmez, eksiltmeyecektir. Hazır yeri gelmişken operasyonel amaçlarla kurulduğu besbelli bir gazetenin içinde iki milyon dolar ifadesinin geçtiği haberiyle ilgili olarak da bir çift söz söyleyeyim. Binlerce insanın hayatını kararttınız. Milyonlarca ah aldınız. İnsanların namusu ve şerefiyle oynamak konusunda da mahirmişsiniz. Melanette kimse elinize su dökemez. Bir kez daha teyit ettiniz. Ahmet Kekeç, Star.